Bu videoda Start Stop butonunun ışığının kalp atışı gibi böyle yavaş yavaş artarak ve azalarak yanmasını nasıl ayarlayacağımızı göstereceğim. Start System Interface kısmına giriyoruz. Buradan Adaptation'a gidiyoruz. Buraya Developer Coding Lights yazıyoruz. Şu iki ayarı, ZAT Illumination ile başlayan modus ve concept, ikisini de Activated'a ayarlıyoruz. Kaydediyoruz. Security Access'imizi giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi yanıp sönmeye başlıyor.